Şehrimize sadece bundan yüz bir yıl önce gelmemiş, daha sonraki süreçte dört ya da beş şeklinde toplamda belirtilen Kayserimize ziyaretlerinden bahsedilmiştir. Her ziyaretinin değişik amacı olmuş ama şu da gösteriyor ki Kayseri stratejik bir şehir. Kayseri bir işe sahip çıkarsa o iş yoluna girer. Çalışmaları sırasında milli mücadeleyle ilgili çalışmaların yanında daha sonraki süreçte ekonomik bağımsızlık olmaz anlayışıyla siyasi bağımsızlık, ekonomik bağımsızlık olmadan siyasi bağımsızlık olmaz anlayışıyla ekonomik hamleleri başlatmıştır. Milli sanayi hamlelerini başlatırken öncelikli hamleyi tayyare fabrikası, burada bunu özellikle üzerine basa basa söylüyorum. Savunma sanayimizin ana omurgasını oluşturan tayyare fabrikasının bir bakıma Kayserimizde bugünkü hava ikmal denilen yerde fabrikasının kurulmasını sağlamış. Daha sonra dokuma sanayinde önemli bir yer edinen Sümer Bez Fabrikası ki tekstil sektöründe gerek Adana'da gerek Kayseri'de Kayserili hemşehrilerimizin ya da Bursa'da bu sektörden ilham alarak bu çalışmaları yaptığını da buradan paylaşmak isterim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.